Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Bugün bu lastik oyununu oynayacağız Irmak'la.
Hayır, bugün kar yiyoruz.
Ya ne karı bir bırak.
Tamam.
Cı.
Tamam, hadi. Sor.
Şöyle gel. Heh. Köpekler avlar mı?
Havlamaz.
Biraz şöyle kaldıracaksın, sen soruyorsun.
Ee, eşinin adı ne?
Sadece yanlış cevaplar arkadaşlar. Biraz bana doğru gel.
Eşinin adı ne?
Hasan.
Sor.
Kediler miyavlar mı?
Yok, hiç miyavlamaz ki. Ee, nerede oturuyorsun?
Paris.
<laughs> Tamam tamam, şaka.
Niye? Şaka mı?
<laughs> Ya anne, acıttı ama.
Al sana şaka. Ay şaka.
Ben sana yapmamıştım öyle.
Yaptın.
Ama çok acımamıştı. Sor.
Anneannen kaç yaşında?
yüz bir. Ama.
Ama bilemedin de benim annem yüz bir yaşında. <laughs> Şaka yaptım.
Hayır. Anne anne.
Tamam tamam hadi söz yapmayacağım. Hadi hadi.
Of, sor. Ee, en sevdiğin arkadaşının adı? Kim?
Hasan Hüseyin Mahmudo.
<laughs> Senin öyle bir arkadaşın var.
Hasan Hüseyin Mahmudo diye.
Var. <laughs> Hadi. Anne. Ama ben sana bir iki kere yaptım. Sen bana yüz tane yapıyorsun ya.
Hiç neşeli oynamıyorsun ama hadi git ya.
Hadi. Sor.
Ne sorayım?
Sor.
Al.
Ya anne ya. Ya böyle yapmanı hiç sevmiyorum.
Sen de ilk başta sen mızıttın benim aklıma getirdin, yoksa ben yapmıyordum.